Merhaba arkadaşlar. Bir soru bir konuyla yine karşınızdayız. Bugünkü sorumuz bir temel benzerlik sorusu. Hadi gelin hep birlikte sorumuza bakalım. A B C ve A C D birer üçgen, E F B C'ye paralel, F K C D'ye paralel ve F K dört santim olduğuna göre X kaç santimdir diye bize sormuş arkadaşlar. Önce temel benzerlikle alakalı minik bir hatırlatmayla başlamak istiyorum. Arkadaşlar bir temel benzerlik sorusunda çekilen paralellik bir kenarı hangi oranda bölmüşse karşı kenarı da o oranda böler. Şimdi bu ne demek? Bakın biz burada paralelliğimizi çektik. Bu iki kenar birbirine paralel. Kısacası arkadaşlar soldaki bu kenar hangi oranda bölünmüşse karşısındaki kenar da aynı oranda bölünmek zorundadır. Bir örnek vermek gerekirse diyelim ki arkadaşlar burası şöyle ona beş olsun. Burası ona beş geldiyse yani ikiye bir oranıysa karşıki kenarda ikiye bir oranında ayrılmak zorundadır. Buradaki uzunluklar farklı olabilir ama oranın aynı olması gerekiyor. Şimdi gelin bu özelliğimizi sorumuza uygulayalım. Şimdi ilk önce bana bir oran vermiş arkadaşlar burada. iki E B A E diye. Yani bu şu demek. Burası iki A iken burası A'dır. Şimdi paralelliğimize bakıyoruz. Demiştik ki E F B C'ye paralel. O zaman burası A'ya iki A oranında bölünmüşse karşısı da aynı oranda bölünmek zorunda. O zaman hemen karşısına da arkadaşlar K'ya iki K'dır yazabilirim. Artık burada temel benzerlik kuralımı uygulayabilirim. Çünkü bunun da buna paralel olduğunu biliyorum arkadaşlar. Hemen uyguluyorum. ikinin yani iki K'nın üç K'ya oranı eşittir dördün X oranı. K'lar birbirini götürdü. İçler dışlar çarpımından iki x on ikiden x eşittir altı santim olarak gelecektir. O zaman doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beğenip takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.